Canlı yayın için gayet az.
Herkese merhaba, ben Beyza, burası BAZ Girişim. Bugün sizlerle ihracatçıların en çok zorlandığı konulardan birini konuşacağız. LinkedIn'de içerik üretmek ve bu içeriklerin nasıl performans sergilediğini görmek. Şimdi bildiğiniz gibi artık LinkedIn sadece profesyonel bir iletişim ağı değil. İhracatçılar için özellikle doğrudan bir satış kanalı, çünkü LinkedIn'de karar vericiler, satın alma müdürleri, proje yöneticileri, distribütörler hepsi LinkedIn'de aktif. LinkedIn'deki kullanıcıların yüzde altmış yedisi karar alıcı pozisyonda. Bu yüzden ihracatçılar için önemli bir merkez haline geliyor. Ama burada kritik bir sorun var. LinkedIn'de görünür olmak sadece rastgele paylaşım yapmakla olmuyor. Süreklilik, veriye dayalı strateji ve otomasyon gerekiyor e, paylaştığınız içeriklerin başarıya ulaşabilmesi için. Bugün de sizlerle birlikte bu süreci adım adım kolaylaştıran üç tane araçtan bahsedeceğiz. Tablio, Shield App ve PhantomBuster. Şimdi size öncelikle şu soruyu sormakla başlamak istiyorum. LinkedIn'de içerik üretmek neden bu kadar önemli sizce? Çünkü ihracat yaptığınız ülkelerde fuara gitmek, katalog dağıtmak, referans toplamak hala çok önemli ama yeterli değil. Dijitalleşen bir çağda insanlar artık alıcı olmadan önce sizi LinkedIn'de, Google'da, YouTube'da aratıyor. Paylaşımlarınıza bakıyor, neler yaptığınızı araştırıyor. Sizin içeriklerinizi, uzmanlığınızı, başarı hikayelerinizi, sosyal kanıtlarınızı görmek, bilmek istiyorlar. Yani LinkedIn'de paylaştığımız bir içerik bir nevi bizim dijital vitrinimiz, kataloğumuz, fuarda gösterdiğimiz ürünümüz. İşte bu vitrini yönetmek için de Tablio e, kullanıyoruz. Performansını ölçmek için Shield App kullanıyoruz. Süreçleri hızlandırmak için de Phantom Buster'ı kullanıyoruz. Bu üç tane aracı şimdi birlikte inceleyelim. İlk önce Tablio'dan başlayalım. İçerik sürekliliği ve stratejik planlama için biz Tablio kullanıyoruz. LinkedIn'deki en büyük engel ne paylaşacağım sorusu. Çünkü insanlar ilk paylaşmaya başladığı zaman ne paylaşacaklarını, nasıl içerik üreteceklerini bilmiyorlar. Çoğu firma ya hiç üret, içerik üretmiyor, tamamıyla sessiz kalıyor ya da üç beş post atıp saat bırakıyor, orada kalıyor. Çünkü fikir bulmak, yazmak, tasarlamak, bunu yayınlamak ciddi bir iş yükü ve ciddi bir emek istiyor. Tablio tam da bu noktada aslında devreye giriyor. Tablio'yu LinkedIn için bir içerik fabrikası gibi düşünebilirsiniz. İçerisinde binlerce ama binlerce hazır içerik fikri var. A I destekli önerilerle de sektörünüze uygun başlıklar sizin için çıkartıyor. Trending kısmında trend olan içerikleri, insanların arattığı içerikleri gösteriyor. Bunlarla alakalı daha detaylı araştırmalar yapmak isterseniz daha önceki yayınlarımızda bahsettiğimiz gibi Keyword Surfer, Ubersuggest, Answer the Public gibi çeşitli anahtar kelime araçlarını da kullanabilirsiniz. Ama direkt içerik fikri istiyorsanız Tablio'dan kesinlikle yararlanın. <clears throat> Ama Tablio sadece fikir sunmuyor. Aynı zamanda bir içerik planlayıcı olarak da çalışıyor sizin için. Yani bir haftalık ya da bir aylık LinkedIn takviminizi önceden kurabiliyorsunuz. Böylece günün sonunda bugün ne paylaşacağım stresinden de kurtulmuş oluyorsunuz. Bunun e, bir başka kritik yönü de süreklilik. Dediğimiz gibi LinkedIn'de içerik üretmenin en önemli noktalarından bir tanesi süreklilik sağlanması. LinkedIn algoritması düzenli paylaşılan hesapları öne çıkarıyor. Düzenli şekilde paylaşım yaparsanız, düzenli şekilde etkileşime girerseniz sizin algoritma sizi daha iyi tanıyor ve daha çok içeriklerinizi insanların önüne çıkarıyor. Haftada bir paylaşım yapan bir firma ile her gün düzenli bir şekilde paylaşım yapan bir firmanın görünürlüğü LinkedIn için aynı olmuyor. Tablio sayesinde bu sürekliliği otomatik olarak sağlayabiliyorsunuz. Sonuç olarak da Tablio şunu yapıyor temelde: içerik üretimini kişisel bir iş olmaktan, kişisel bir emek yükü olmaktan çıkartıp kurumsal ve sistematik bir hale getiriyor. Bu yüzden kesinlikle içerik üretimlerinizde Tablio'yu kullanmanızı öneriyorum. İkinci uygulamamız Shield App. Burada veriye dayalı bir performans ölçümü şeklinde aslında özetleyebiliriz Shield App'i. Ee, içerik üretmek tabii ki önemli. Bunu yapıyoruz ama asıl sorumuz şu oluyor. Paylaştığımız içerik gerçekten işe yarıyor mu? Bu içerik görünür mü? Bu e, içerik etkileşim alıyor mu? Hangi içerikler daha çok okunuyor, daha çok tıklanma alıyor? Hangi saatlerde paylaştığınızda daha çok etkileşim alıyorsunuz? İnsanlar sizi hangi konularda konuşmak istiyor? Hangi konularda içeriklerinize değer veriyor? Bunların hepsinin cevabını Shield veriyor. Her paylaşımınızın görüntülenme, beğeni, yorum ve paylaşım sayılarını tek ekranda analiz edip görebiliyorsunuz. Hangi gün ve saatte paylaşım yaptığınızda en yüksek etkileşimi aldığınızı da Shield sayesinde öğrenebiliyorsunuz. İçerikleri konuya göre kategorize edip hangi temaların daha çok ilgi çektiğini de analiz edebiliyorsunuz. Eğitici içerikler mi? Converting dediğimiz müşteriye dönüştürücü içerikler mi? Vesaire vesaire. Bunların hepsini tamamıyla analiz edip buna göre paylaşımlarınızı şekillendirebiliyorsunuz. Ama tabii ki burada önemli bir nokta, bunlar zaman isteyen şeyler. Yani e, ilk paylaşım yapmaya başladıktan sonra Shield'ın sizi tanıması için düzenli içerik paylaşmanız gerekiyor. Hangi saatin daha optimal olduğunu bulması için, hangi içeriklerin daha çok okunduğunu görebilmesi için, sizin de bunları algılayabilmeniz için o içerik çeşitliliğini arttırmanız ve devamlı olarak paylaşmanız gerekiyor. Diyelim ki örnek senaryo, siz üç tip içerik üretiyorsunuz. Bizim sektörden bir e, içerik verelim. İhracat destekleri, ürün tanıtımları ve sektör trendleri. Shield size net bir şekilde gösteriyor ki örneğin ihracat destekleri konulu postlarınız diğerlerinden yüzde kırk daha fazla etkileşim alıyor. Bunu görünce biz ne yapacağız? Bundan sonra stratejimizi bu alana daha çok yoğunlaştıracağız ve bu şekilde içerikler üreteceğiz. Bu özellikle rekabetin yüksek olduğu sektörlerde çok kritik bir fark yaratıyor. Çünkü çoğu ihracatçı <clears throat> LinkedIn'de deneme yanılma yapıyor.
Kafasına göre paylaşıyor. Hiç düzenli bir stratejiye göre olmadan paylaşıyor. Shield ise size bir veri sunuyor. Yani şunu daha çok yap, bunu azalt. İşte şunu daha çok yaparsan şu insanlara ulaşırsın, şu saatte paylaş. Bunlarla alakalı somut bilgiler veriyor. Siz de buna göre paylaşıyorsunuz. Ama e, Shield sadece tek bir paylaşımı değil, tüm stratejinizi uzun vadede ölçebiliyor. Mesela altı aylık LinkedIn performans raporunuzu çıkarıp yatırımınızın geri dönüşünü hesaplayabiliyorsunuz. Ki zaten mantıklı bir e, şeyde altı ay en optimal süre bu stratejilerin ilerleyip ilerlemeyeceğini görebilmeniz için. Link, bu sayede aslında LinkedIn'de sadece sosyal medya olarak değil, satış huninizin bir parçası olarak kullanmanızı sağlıyor. Bunu görmenizi de sağlıyor. Bu yüzden Shield'ı kesinlikle öneriyorum. Mutlaka inceleyin, mutlaka bakın, kullanın içeriklerinizde. Üçüncü uygulamamız PhantomBuster. PhantomBuster aslında bizim bu içerik üretiminde son aşamamız gibi düşünebilirsiniz. Otomasyon ile ölçeklendirme e, şeklinde ilerliyor. İçerik ürettiğiniz performansını da ölçtünüz. Bundan sonra ne yapacağız? Yeni içerikler, yani e, içeriklerinizle ilgilenen potansiyel müşterileri nasıl biz satışa çevireceğiz? PhantomBuster'la. PhantomBuster bir otomasyon aracı LinkedIn için. Belirlediğiniz kişilere otomatik olarak bağlantı daveti gönderiyor. Bu kişilere kişiselleştirilmiş mesajlar atıyor, D M'lere cevap veriyor. Hatta yorumlarda ya da paylaşımlarınızda belirli etkileşimleri otomatikleştiriyor. Mesela işte yoruma rehber yazın, size rehberi iletelim. Şimdi bunu bir emek gücüyle yapmak var ki bir saatinizi vesaire, bir saatten daha fazlasını bile alıyor. Bir gününüzü alıyor eğer güzel bir lead generation kampanyası yaptıysanız. Bunun yerine PhantomBuster otomatik mesajlarla gönderebiliyor. Mesela Fransa pazarını hedefliyorsunuz diyelim. Sales Navigator'a LinkedIn'deki Fransız mobilya ithalatçıları listesini çıkarttınız, indirdiniz listeyi. Bu listeyi PhantomBuster'a yüklüyorsunuz. Araç sizin yerinize o kişilere bağlantı daveti gönderiyor. Hatta ilk mesajı bile yazıyor. Burada önemli olan mesajın robotik görünmemesi, kişiselleştirilmiş olması. PhantomBuster sizin için bir şablon sunuyor ama mesajın içine kişi, kişiye özel bilgiler de ekleyebiliyorsunuz. Bu açıdan güzel bir otomasyon aracı. Çünkü normalde günlerce sürecek bir bağlantı kurma sürecini birkaç saate indiriyor ve sizin hiçbir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Manuel olarak yapacağınız tek şey işi ölçeklendirmek oluyor aslında. Şimdi sizinle bir örnek senaryo üzerinden gidelim. Diyelim ki siz Türkiye'de bir kimya üreticisiniz ve İtalya pazarına açılmak istiyorsunuz. Tablio ile başladık. Önce Tablio'ya girdik. İtalya'da kimya sektörüyle ilgili trend içerikleri bulduk. Mesela sürdürülebilir ham maddeler konusu şu anda İtalya'da çok popüler. E, Tablio'dan bu konuda içerik fikirlerini aldık ve haftalık planımızı oluşturduk. Shield'la sonra performansı ölç- ölçmeye geliyoruz. Paylaşımlarınız başladıktan sonra Shield devreye giriyor. Görüyoruz ki Avrupa Birliği regülasyonları konulu içerikleriniz çok daha fazla okunmuş.
Bu da size diyor ki demek ki hedef kitleniz bu konuyla ilgileniyor. Bundan sonra stratejimizi de buna göre şekillendireceğiz. Sonra PhantomBuster'a geliyoruz. Art, e, İtalya'daki kimya ithalatçılarını Sales Navigator'dan çıkarıyoruz. PhantomBuster'la bu kişilere davet gönderiyoruz. Kişiselleştirilmiş mesajlarını gönderiyoruz. İçeriğimizden bahsediyoruz. Geçen hafta paylaştığımız şu raporu gördünüz mü diye soruyoruz mesela. Böylece içerik, etkileşim, bağlantı, satış sürecini tamamıyla otomatik bir şekilde başlatmış oluyoruz. Sonuç olarak artık LinkedIn sadece e, bir paylaşım yapmak ya da insanlarla etkileşime girmek için e, kullanılan bir platform değil, satış için kullanılan bir platform ve çok fazla yüksek meblağlarda, hani hacmi de yüksek bir platform. Tablio ile içerik üretiminde süreklilik ve stratejik planımızı sağladık. Shield App ile veriye dayalı performansın analizini yaptık. Phantom'la otomasyonu kullanarak ölçeklenme yaptık. İhracatçılar için LinkedIn doğru kullanıldığı zaman her zaman diyoruz, fuardan, katalogdan, hatta bazen aracı firmalardan, referanslarımızdan bile daha güçlü bir kanal haline geliyor. Eğer e, sorularınız olursa bana LinkedIn üzerinden ulaşabilirsiniz. Her zaman e, web sitemizden, BAZ Girişim LinkedIn hesabından, benim şahsi LinkedIn hesaplarımdan ya da çalışanlarımızın herhangi birinin LinkedIn hesabından mutlaka bize ulaşabilirsiniz. E-mail atabilirsiniz info at bazgirisim nokta com üzerinden. YouTube kanalımızı mutlaka takip edin. Devamlı olarak canlı yayınlarla sizlerle bildiklerimizi paylaşıyoruz. İhracat aile, ailemizi büyütüyoruz. Katıldığınız için teşekkür ederim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hep ihracatla kalın.
Ürününüzü ya da hizmetinizi yurt dışına mı satmak istiyorsunuz? Türkiye'nin ihracat ajansı BAZ Girişim yanınızda. Pazara girişten devlet desteklerine kadar her adımda sizinle. Hemen tıklayın. bazgirisim nokta com. BAZ Girişim, Türkiye'nin ihracat ajansı.